Ayaz, Poyraz,
Efendim?
yeni açacağımız marketimiz için alışveriş yapmaya gidelim mi?
Olur, gidelim.
Gidelim.
Tamam. Önce sebzelerimizi, meyvelerimizi alalım. Tarladan toplayalım onları tazecik. Sonra da diğer malzemelerimizi almaya gidelim, olur mu?
Olur.
Hadi bakalım, yanımızda kamyonumuzu da götürelim.
Olur, olur.
Hepsini kamyonumuzda taşıyalım. Hadi Poyraz, gidelim. Evet. Aa, burada çok güzel sebzeler, meyveler varmış. Bakalım neler koyuyorsun Poyraz?
Ya.
Bakalım. Aa, mısır koydu. Havuç da koy Poyraz.
Havuç koydum.
Evet. Üzümler var bir sürü. Hadi üzüm de koyun.
Aa, yerimiz doldu.
Aa, bakalım. Evet, bu kamyon ne çabuk doldu ya.
Ne yapacağız?
Bir sürü sebze aldık. Hadi bakalım Poyraz, diğerlerini toplayasıya kadar sen onları hemen markete götür. Bırak Ayaz, olur mu?
Olur.
Tamam, ama bir an önce götür gel, tamam mı? Poyraz, sen de diğer malzemelerimizi topla hadi. Abi gelesiye kadar. Hadi bakalım.
Tamam, ben çok topladım bile.
Oo, evet, bir sürü topladın ya. Tarlada hiç sebze kalmadı Poyraz.
Ben bunu şeye götüreyim.
Al bakalım.
Evet, kamyon geldi.
Kamyona koy.
Kamyona yükleyebilirsin Poyraz. Evet, hadi sığabilecek mi hepsi onların içine?
Tamam.
Bakalım.
Markete getiriyorum hemen.
Evet, hadi markete hemen götür koy Ayaz. Poyraz, daha elinde çok kaldı mı sebze meyve?
Var daha.
Ha? Hadi onları da yükle bakalım bir. Hadi onları da götürün. Evet, bir kamyon daha gidiyor ya. Bir sürü şey aldık. Şimdi marketimiz için diğer malzemelerimizi almaya gidelim Poyraz.
Geliyorum. Düt düt düt.
Oo, Ayaz çok çabuk geldin ya. Çok hızlısın sen. Evet, hadi bakalım diğer malzemelerimizi alalım.
Bir tane tuz da götürelim istersen. Hiç tuzumuz yok.
Aa, tabii ki de tuz çok önemli.
Bunlar ketçapla mayonez ama.
Bakalım neler almış Poyraz?
Ketçap ve mayonez.
Ketçaplı mayonez mi almış? Onlar da lazım tabii ki.
Tamam, bunları koyayım. Et koyayım.
Bakalım başka ne koyabiliriz?
Hiç pizza almamıştık.
Et koyayım.
Aa, bu pizzayı kim yemiş ya? Bu pizza yarım. Poyraz, dayanamadın da sen mi yedin pizzanın bir dilimini yoksa?
Hayır.
Aa,
Ben hiç sevmem.
Gibi
O sebze sağlıklı değil.
sağlıklı değil mi? Ayaz mı yedi yoksa?
Yok.
Sen mi yedin o pizzayı?
Hiç sağlıklı değil.
Emi.
Ben sevmiyorum zaten onu. Hiç sağlıklı değil.
Öyle mi?
Ben de sevmiyorum.
Allah Allah. Kim yedi acaba? Tamam, hadi Poyraz pizzamızı da al.
Kamyona götürüyorum.
Hadi pizza da al Poyraz. Bakalım burada başka neler varmış. Oo, hamburger var. Patates kızartması var. Poyraz, burada sepet de var. Gel bu sepetin içine dolduralım. Evet. Tabaklar da lazım, bardak da lazım. Kek koydu. Oo, sosis de koydu Poyraz. Evet, başka ne koydun?
Meyve suyu da koy.
Meyve suyu mu koydun? Evet, hadi onu da götür bakalım bir.
Pizza götürdüm şimdi.
Uuu, kamyon tekrardan boşaldı geliyor. Ne koyuyorsun Ayaz?
Hepsini koydum sırada benim.
Görmüyorum. O bir sürü hamburger koydu.
Hamburger sağlıklı değil.
Poyraz da dolduruyor. Poyraz ne dolduruyor? Oo, dondurma aldı Poyraz. Her şeyi aldı. Dükkanımıza gerekli her şeyi aldın mı Poyraz?
Evet.
Tamam, hadi o zaman.
Sepet de gerekecek.
Evet, sepeti Poyraz aldı. Ayaz, sepeti götürdü Poyraz. Hadi şimdi bütün her şeyimizi aldık herhalde, değil mi? Eksik hiçbir şeyimiz kalmadı.
Evet aldık.
Tamam, hadi o zaman şimdi gidelim.
Götürdü. Bakın boşalttı.
Hepsini yerleştirelim.
Bunu da koymamız gerekiyor.
Her şeyi aldık Poyraz. Alacağımız başka hiçbir şey kalmadı.
Kamyona koydum.
Şimdi hemen dükkanı yerleştirelim hadi. Oo, çocuklar bir sürü şey almışız ya. Dükkanımız dolmuş baksanıza. Hadi şimdi bunları güzelce yerleştirelim. Sonra da dükkanımıza gelen müşterilerimizi karşılayalım, olur mu?
Ben meyveleri koy. Olur.
Evet, hadi bakalım Ayaz, Poyraz, iş başına.
Ben sebze ve meyve olmayanları buraya koyuyorum.
Evet. Tamam, sen de sebzeleri mi yerleştiriyorsun Poyraz?
Mesela Coca-Cola.
Evet.
Tamam, hadi sen de sebzeleri yerleştir.
Yani ben yerleştirmek üzereyim.
Evet, ama dökmeyin, tamam mı? Yerlere hijyenik kalsınlar.
Tamam.
Oo, çok güzel oldu ya. Çok güzel yerleştirdiniz. Bir sürü sebze meyveler, bir sürü yiyecekler var marketimizde. Aa, bizim sepetimiz eksik kaldı.
Çok güzel oldu.
İnsanlar aldıklarını nereye koyacaklar? Ayaz, Poyraz.
Sepetimiz nerede bizim?
Sepetimiz yok. Biz sepet almamış mıydık?
Benimkiler burada.
Evet, bizim sepete de ihtiyacımız var. Hadi hemen sepet de alıp getirelim buraya. Bakalım. Aa, evet, sepetimiz de buradaymış.
Buradaymış sepetimiz.
Sepetimizi de koyun hadi.
Ben mor sepeti getirdim.
Evet, sepetimizi de koyun hadi. Şimdi müşterilerimizi bekleyelim. Bunların hepsini satalım. Çok sağlıklı yiyecekler varmış burada.
Hamburger sağlıklı değil.
Müşteriler.
Müşteri, vatan gel, vatandaş gel. En iyi meyveler burada, burada.
En iyi meyveler burada.
En sağlıklı meyveler burada, burada.
Adamlar burada bütün meyveler.
Alo. Aa, meyve mi Gelebilirsiniz.
Burada bütün meyveler.
En sağlıklı meyveler burada.
Bütün meyveler burada.
Evet. Bütün
Aa!
Bütün meyveler burada.
meyveler burada. En iyi meyveler burada.
Aa! Nasıl bağırıyorsunuz öyle ya? Ödüm koptu valla. Birazdan burası müşteri dolacak. Çok güzel çağırıyorsunuz müşterileri.
Biraz daha çağıralım mı?
Yok yok, gelirler şimdi, vallahi başım şişti. Çok bağırıyorsunuz ya. Hadi bakalım.
İnsanlar gelsin diye bağırıyor.
Şimdi birazcık dinlenin müşteriler gelesiye kadar. Ondan sonra da hepsini satalım, olur mu? Hepsini bitirelim.
Tamam.
Çok güzel yiyeceklerimiz varmış burada.